Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. L G S öncesi soru tahmin videolarımıza başlıyoruz. İlk videomla karşınızdayım. Arkadaşlar, bir fiilimsi sorusuyla karşı karşıyayız. Gelir mi? Neden olmasın? Hadi bakalım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ve hatırlamamız gereken fiilimsilerle ilgili olarak özellikle nedir? Fiilimsileri biz kodlamıştık. İşte isim fiilleri bulurken mayışmak kodlamasını hatırlayacağız. Sıfat fiillerde anası mezar dikecekmiş kodlamasını hatırlayacağız. Ve zarf fiillerde de özellikle Asiye Kenyalı Ema'dan ince ip arakladıkça kodlamasını hatırlayacağız. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Soru kökümüze baktık. Bu parçada numaralandırılan fiilimsiler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Ne diyeceğiz? Dikkat edin, almak fiilin üzerine arak gelmiş. Asiye Kenyalı Ema'dan ince ip arakladıkçayı hatırlıyoruz ve buna tabii ki zarf fiil diyoruz. Devamına baktık. Devamında çevirtecek diyor ve yine bu cümlenin devamında biçim ifadesi, biçim ismi geliyor arkadaşlar ve onunla sıfat fiil oluşturduğunu, anası mezar dikecekmiş kodlamasına uygun olduğunu görüyoruz. Sıfat fiil diyeceğiz. Büründürme, mayışmak hemen aklımıza geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey, birincisi kalıcı isim olmaması. İkincisi de bu ek açısından baktığımızda nedir? Olumsuzluk anlamı bildirmemesi. Böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla bu da mayışmağa uygun, yani isim fiildir. Sıralamamız ne olacak? Zarf fiil, sıfat fiil ve isim fiil olması gerekiyor. Zarf fiil, sıfat fiil ve isim fiil. O zaman cevabımız B olmalı. Hadi bakalım gençler. Sizi seviyorum. Videoları takip alın. Muhakkak da paylaşın ki arkadaşlarınız da bunlardan yararlansın. Görüşmek üzere bir başka videoda.